Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Yunanlı mimarlık ofisi K-Stüdyo tarafından tasarlanan Dexamenes Deniz Kenarı Oteli Kourouta'da yer alıyor. Eskiden şarap imalathanesi olarak kullanılan bu tarihi yapı, Batı Mora'daki en bozulmamış ve güzel sahil şeritlerinden birine konumlandırılmış. En başından beri mevcut binaların korunması anlayışıyla inşa edilen tasarımda güçlendirme sağlamak amacıyla çelik, ahşap ve beton yapı malzemeleri tercih edilmiş. Böylece tarihin ham güzelliği korunmuş ve ona yeni bir hayat bahşedilmiş. Dexamenes Deniz Kenarı Oteli, muhteşem doğası ve nostaljik tasarımı sayesinde misafirlerine tarihin sayfaları arasında dolaşma imkanı da sunuyor. Japon mimarlık ofisi Uemachi Laboratuvarı tarafından tasarlanan Amagasaki'deki ev Osaka'da yer alıyor. Üç kattan oluşan yapıda bahçe ve evi birbirine bağlayan açık bir lobi tasarlanmış. Sınırlar böylece ortadan kaldırılmış. Sahiplerinin isteği üzerine iki ana tasarımda buluşturulan yapı, özel alan ve kamusal alan arasında değişkenlik gösteren bir yaşam alanını mümkün kılmış. Böylece mahremiyete saygı gösteren kolektif bir yaşam alanına ulaşılmış. İç tasarımının renk paletinde gri renk hakimken mobilya ve kaplama tercihinde ahşap tercih edilmiş, dinamik bir görünüm yakalanmış. Amagasaki'deki ev, duyarlı karakteri ve hareketli tasarımıyla mimariye yeni bir anlayış da kazandırmış. Brezilyalı mimarlık ofisi Studio Kaiser tarafından tasarlanan Vaha Evi, Feira de Santana'da yer alıyor. Şehir hayatının karmaşasına kontrast oluşturan tasarımıyla dikkat çeken bu yapı bir kaçış noktasını simgeliyor. Sessiz bir ormanlık alanda konumlandırılan yapının her alanı tropik bitkilerle dekore edilmiş. Böylece doğanın enerjisi iç mekan boyunca sürdürülmüş. Verandaya ulaşım için tercih edilen geniş cam sürgü kapılar sayesinde hava sirkülasyonu da maksimize edilmiş. Vaha Evi, tropik tasarımı ve doğadan aldığı ilhamla huzuru arayanlar için de ilk durak olmuş. İsviçreli mimarlık ofisi Studio Salient tarafından tasarlanan restoran Gush, Andermatt'ta yer alıyor. Alp Dağları'nın yamacında eğimli bir arazide konumlandırılan bu yapı, eşsiz dağ manzarasıyla misafirlerine görsel bir haz vaat ediyor. Dış yapı malzemesi olarak tercih edilen taş sayesinde manzarayla da bütünleşmiş. Veranda alanı eğimli zeminden çelik direkler yardımıyla yükseltilmiş. Böylece manzaraya da erişim mümkün kılınmış. İç mekanın çeşitli alanları boyunca yerleştirilen şöminelerle geleneksel dağ mimarisine sıcaklık kazandırılmış.
Kanadalı mimarlık ofisi La Ferme Alexander Baldwin tarafından tasarlanan Cafe Melk Montreal'de yer alıyor. Dar bir alana sahip olan bu yapıda mekandan maksimum verim kazanmak amacıyla üçgen bir plan oluşturulmuş. Oturma alanı boyunca sürdürülen beyaz mozaik seramik kaplamalarla nostaljik bir tasarıma da imza atılmış. Ahşap oturma alanları ve ham haliyle bırakılan beton duvarlar tasarıma minimal bir çizgi katıyor. Yapının camları tabandan tavana yükseltilerek yeşil çerçeveyle hareketlendiriliyor. Böylece mekandaki yeşil tonda tercih edilen mobilyalarla birlikte ortama hareket kazandırılıyor. Cafe Melk, nostaljik çizgisi ve minimal karakteriyle yüksek kalitenin de ürünü oluyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.